Cumhurbaşkanı adayı demiyorum, Cumhurbaşkanımızın Diyarbakır'a geldiği bugün de özellikle gençliğe ve sporculara çokça önem veren Sayın Vekilimizi biz Diyarbakır Karate İl Temsilci olarak ziyaret etmek istedik. Yıllardır Sayın Vekilimizin sporculara ve karate camiasına verdiği destekten dolayı kendisine çokça teşekkür ediyoruz. 15-17 Ağustos tarihinde Uluslararası Palandöken Karate Turnuvası'na yaklaşık 30 tane sporcuyla biz inşallah katılacağız. Bu maç öncesi yine Sayın Vekilimizin hem dualarını hem desteklerini almak için kendilerini ziyarete geldik. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Evet, Türkiye'de Karate Federasyonu Diyarbakır İl Temsilcisi Mesna Bey yanımızdalar. Bir de hocamız var Mehmet Bey. Kendileri hoş geldiler, sefa getirdiler. Çocuklarımız hepsi hoş geldiler. Sefa getirdiniz çocuklar. Tabii çocuklarımız bizler için çok kıymetli.
Evet.
Ben öncelikle Diyarbakır'da böyle bir hizmeti çocuklarımıza verdiğimiz için, emek verdiğimiz için hem AK Parti adına hem Diyarbakırlar adına çok teşekkür ediyorum. Bu çocuklar hepsi bizim geleceğimiz. Bunlar hem sportif faaliyette bulunacaklar hem yarının geleceğini temsil edeceğimiz insanlar olacaklar. Belki milletvekili olacaklar, belki başbakan olacaklar, mühendis olacaklar, avukat olacaklar değil mi çocuklar?
İnşallah.
Ama bunun yanında da sportif faaliyet olan karateyi Diyarbakır'da yapmaları bana göre çok anlamlı. Biz AK Parti iktidarı olarak 12 yıldır hem SODES projeleri üzerinden hem sivil toplum kuruluşlarının gerek Spor Bakanlığı'nca, Aile Sosyal Bakanlığı'nca ve birçok bakanlığında yapmış oldukları projeleri destekliyoruz. Geçen yıl sadece SODES projeleriyle ilgili 50 milyon üzerinde para dağıtıldı ve bu paralar tamamen sivil toplum kuruluşları üzerinden sosyal projelere verildi. Tabii çocuklarımız Diyarbakır'da hem spor yapabilecekleri hem kendilerinin eğitimlerini alabilecekleri güzel yerler, fiziksel alanlar bizden isterler. Bunlar önemli şeyler. Gönül isterdi ki Diyarbakır'da bulunan, özellikle yerel yönetimde bulunan belediyeler sportif faaliyetlere bizlerden daha fazla katkı sağlasalardı.
Evet.
Ama anlaşılan oldu ki 3 yıldır gördüğüm de o. Maalesef yerel belediyeler bu noktada çok da duyarlı değiller.
Evet.
Ama biz onların bu boşluğunu dediğim gibi 12 yıldır zaten kapatmaya çalışıyoruz. Çocuklarımız karateyi kendilerini savunmak için veya birilerini dövmek için yapmıyorlar. Az önce sorduk. Dedik ne için karate yapıyorsun? Dedi ki ben sportif bir faaliyet olarak bunu yapıyorum. Hatta kızımıza sorduk, dedik peki biri seni dövmek isterse ne yaparsın? Ne dedi kızımız?
Kendimi savunurum.
Biz sadece kendimizi savunuruz dedi ama kimseyi döveriz demedi. Dolayısıyla karate bir içinde değerleri barındıran, Ve içinde ahlaki düşünceleri barındıran bir spor. Benim de aslında eskiden beri çok yakından takip ettiğim bir spor dalı. Ama Diyarbakır'daki çocuklarımızın enerjilerini atabilecekleri böyle bir alanda hem kulüplerin hem sizlerin aracıyla yapmış olduğunuz organizasyonda çocuklarımızın sokaklara değil spor alanlarına yönlendirilmesi bence çok anlamlı bir şey. Ve ben şunu da biliyorum, Diyarbakır'da gerek karatede gerek de çocuklarımızın farklı spor alanlarında ki birçoğunu geziyoruz. Hem Türkiye'de hem Güneydoğu'da hatta dünyada derece yapan çocuklarımız var ve biz bunlardan onur duyuyoruz. Bu anlamda sizlerin de çok teşekkür ediyoruz. Ve biliyoruz ki Güneydoğu'da Diyarbakır karate'de şu an bir numara. En azından Güneydoğu bölgesinde olduğunu biliyorum.
Bölgesinde 8.
Bu çünkü çok önemli bir şehir.
bölgedeyiz bunu.
Yani Erzurum'da bildiğim kadarıyla yine bu konuyla ilgili herhalde müsabakalar olacak.
Evet, uluslararası turnuva.
Uluslararası müsabakalar. Buradan gidecek olan çocuklarımız da olacak. Bizler çocuklarımızın her anlamda yanında olacağız. Onlara sahip çıkacağız.
İnşallah.
Birileri Diyarbakır'da yıllarca bu çocuklarımıza, yaşı işte burada 10 yaşında olanlar var değil mi? 11 yaşında olan var mı? 10 yaş, 11'e.
Ben.
Bak 11 yaşında var. 15 yaşında olan var mı? Bak 15 yaşında çocuğumuz var. Biz 11-15 yaşındaki çocuklarımızı AK Parti iktidarı geldiğinden beri ellerine taş ve molotof değil, ellerine ne veriyoruz? Kalem veriyoruz.
Kalem.
Kitap okutuyoruz. Spor faaliyeti yapmalarını sağlıyoruz. Keşke bu düşünce Diyarbakır'daki bütün siyasi ideolojik ayrımı yapmaksızın tüm siyasilerde de olsaydı. Herhalde sanıyorum Diyarbakır üst üste hem Türkiye'de onlarca defa şampiyonluklarda yer alırdı, hem de dünya şampiyonluğunda ciddi anlamda isimlerinden bahsettirirlerdi. Ama sorun değil. Biz varız. Biz yapmaya çalışacağız. Biz başkalarının eksiklerini biz tamamlayacağız. Sizler de bu noktada Diyarbakır'da gerçekten ciddi emekler veriyorsunuz. Ben sizlerin nezdinde Karate Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza bir bir kendilerine teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın annelerinin ve babalarının ellerinden öpüyorum. Onlar da önemli işler yapıyorlar. Çocuklarını sokağa bırakmıyorlar. Diyorlar ki bu çocuklarımız ne yapsın? Gitsinler spor yapsınlar. Onun için annelerinize ne kadar teşekkür etseniz azdır çocuklar. Bizler de bu noktada sizler bu faaliyetlerde bulunurken, çocuklarımıza sahip çıkarken bizlerin üzerine düşecek her noktada sizlere yardımcı olmaktan biz onur ve şeref duyuyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Teşekkür ediyoruz. Böyle bir günde, anlamlı bir günde Sayın Cumhurbaşkanımızın, artık Cumhurbaşkanımız diyoruz.
Kesinlikle çok önemli. Evet.
Çünkü biz kendisini Cumhurbaşkanı olarak zaten artık görüyoruz değil mi? Siz Cumhurbaşkanımızı tanıyorsunuz.
Evet.
Kim?
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Bak daha seçilmeden diyorlar bak. Aferin.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
O da biliyorsunuz çocuklara karşı ciddi bir muhabbeti, sevgisi var. Ve zaten bütün SODES projelerinde sizlerin bu eğitimi almalarında, hem kulüpleri desteklemende, hem İl Spor Müdürlüğü'nün, İl Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu bütün çalışmalar Recep Tayyip Erdoğan'ın izniyle olan, teveccühüyle olan çalışmalar. Bu anlamda Sayın şu anki Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, yarınki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a biz teşekkür ediyoruz.
En kalbi duygularla.
Eyvallah.